Merhaba, evet Esila ve Zeynep bugün buluşmuşlar. Şimdi onlar kaydırağa bineceklermiş. Değil mi Esila? Değil mi Zeynep? Kaydırağa binecek misiniz?
Bineceğiz.
Hadi kalkın bakalım. Gelin bakalım ikiniz de. Zeynep sen buraya otur. Evet Zeynep kızım benim. Esila da. Evet onun kuzeniymiş. Güzel mi tahterevalli çocuklar?
Evet.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Evet Ertuğrul'u da ortaya oturtturalım mı? Ne dersiniz?
Oturtalım.
Evet biraz bekleyin o zaman. Biraz, biraz bekleyin.
Öğretmenim.
Ertuğrul'u da alalım.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim.
Tanıyor öğretmenim.
Evet Ertuğrul'u sizin ortanıza koyuyorum. Hadi oğlum. Sen de ablalarınla.
Neymiş acaba?
Evet. Evet kardeşi de tutuyoruz. Çok güzel oldu. Çok eğleniyorlar bunlar.
Ay yerim ben seni.
Evet oğlum, oğluma da tutun. Yavaş yavaş. Evet çok güzel. Çocuklar, çocuklar eğleniyor musunuz?
Evet.
Evet. Başka neyle oynamak istersiniz?
Bunlarla.
Esila, Esila bugün teyzesinin evine gelmiş. Evet bugün Zeynep'in doğum günü çünkü. Ona pasta getirmişler. Evet Ertuğrul da çok eğleniyormuş.
Ay ya. İnelim.
Şimdi buradan inelim mi şimdi? Şimdi inelim mi? Hadi gelin bakalım. Şimdi. Zeynep'ciğim gelsene anneciğim. Gel bakalım, değişik bir oyun bulduk. Esila, değişik bir oyun bulduk. Sen bana şeyi getir. Ee, bu tahtaların arabası vardı. Nerede?
Bilmiyorum.
Zeynep sen biliyor musun?
Biliyorum.
Bunun arabası nerede? Getir bana bakayım anneciğim. Bak bakalım oyuncak kutunda mıymış? Zeynep'in oyuncak kutusu var. Evet, içinde ne varmış? Bak bakalım.
Şey, şey yok mu?
İçinde bir şey yok muymuş Zeynep?
Evet.
Aa.
Bu, bu, buraya bakayım.
Tamam, o zaman ona bakalım. Şu beyaz kutuya bakın bakalım içinde ne varmış.
Yok. Korne varmış.
Yok mu? Tamam, o zaman gelin bakalım şimdi. Gelin bakalım.
Açmıyor bunlar da.
Evet, renkleri öğrenelim mi? Ne dersiniz? Renkleri öğrenelim mi?
Öğretmenim.
Efendim?
Ne yapayım?
Gel, otur bakalım.
Oy, oturdum.
Evet, size renk öğretiyorum. Evet, çocuklar mavi renk hangisi?
Ee, bu, bu, bu.
Hayır. Bu neymiş?
Mavi.
Blue color, blue color, where are you?
İşte buradayım.
Here I am, here I am, how do you do? Mavi.
Evet. Peki bu ne? Bunu bir.
Tamam. Evet, bu neymiş? Green color, green color, where are you?
Yeşil. Hayır. Ve.
Here I am, here I am, how do you do?
Hayır yadı.
Evet, yeşil.
Yeşil. Söyleyin.
Evet.
Evet. Yeşili de takalım. Evet.
Anne peki bu ne?
Bu ne peki?
Sayı.
Yellow.
Yellow.
Hadi. Yellow color, yellow color, where are you?
Yellow.
Here I am, here I am, how do you do?
Bayılır. Bunu da ben de biliyorum.
Evet.
Bu o o olmadı bu.
Bu ne? Bu ne?
Olmadı. O olmadı. Bu bu
Bu ne?
Tamam, peki.
Bu ne? Bu turuncu.
Evet, söyleyelim. Orange.
Turuncu.
Evet, orange.
Ya ne turuncu?
Orange color, orange color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Turuncu.
Evet.
Tamam, alkış şimdi bitti.
Turuncu.
Temiz kırmızı.
Evet. Şimdi kim daha güzel bildi? Renkleri kim daha güzel bildi? Söylesin bakalım bana.
Ben.
Evet, Esila. Esila bugünün birincisi oldu. Alkışlayın Esila'yı.
Ben de.
Alkış. Evet, şimdi başka oyun oynayalım.
Burada kayak. Arabaya da tamam mı?
Ertuş burada oynasın.
Evet, Ertuş orada oynasın. Biz ne yapalım? Ne yapalım? Bu tahtaları ne yapalım biliyor musunuz? Tahtaların renklerini söyleyerek bunun içine atalım. Nasıl?
Turuncu orange.
Evet, turuncu, orange. Evet, bu neydi?
Pembe pink.
Evet, pink, pembe. Bu neydi?
Kırmızı red.
Kırmızı, red. Evet. Evet. Peki bu?
Mavi.
Mavi, blue.
Mavi, blue.
Attık. Evet. Ay, Elham. Evet. Başka ne yapalım çocuklar?
Öğretmenim.
Anne bunu bilmedik anne bunları. Anne yellow color.
Yellow color, yellow color, where are you?
Yavrum.
Evet, çocuklar sürpriz yapalım mı?
Yapalım.
Evet, arkadaşlarımıza sürpriz yapalım. Zeynep, Zeynep sen kalk şimdi bakalım.
Ha?
Kalk Zeynep, o beyaz sepeti getirebilir misin bize?
Bunu mu?
İçinde neler varmış bakalım. Hayır hayır, bak bana.
Beyaz beyaz.
Bir bak anneciğim. Evet, devam et. Atın yanında sepet var ya bir tane. Atın yanındaki sepet beyaz, bak oradaki sepet. Evet Esila'cığım sen ver bakalım teyzeciğim. İçinde neler varmış bir çıkar bakalım.
Bak.
Evet, bizim McDonald's setimiz var. Evet, bir tane çıkar bakalım. Göster onu bize şimdi. O neymiş? Balık tutma seti. Yaşasın.
O, o,
Yaşasın. Evet. Evet, onu biz bir sonraki videomuzda balık tutma setimizi oynayacağız, tamam mı? Bir tane daha çıkar bakalım, o neymiş?
Bak içinde para var. Bak içinde para yok.
Çıkar bakalım mesela.
Başka? Başka çıkar. Başka. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, piyano seti.
Anne bak. Anne bak.
Evet, o da küçük köpekçik değil mi? Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım.
Bunu da ver, bunu da ver.
Getirin piyanoyu. Evet çocuklar, çok eğlendik. Pembe panter. Getirin bakalım pembe panteri. Tamam, tamam, tamam. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Gelin bakalım. Evet, çok eğlenceli. Zeynep, Zeynep, kumbaran nerede anneciğim?
Ha? Burada.
Evet, içinde çok paran oldu mu senin?
Bu oldu.
Evet, ne alacaksın kumbarandaki parayla?
Ay çok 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 ağır.
Ne alacağız onunla kızım?
Ee,
Söyle.
çok da alacağız.
Çikolata mı alacağız? Sürpriz yumurta da alacağız.
Ben de alacağım.
Değil mi?
Bak kurt.
Sürpriz yumurtanın içinden neler çıkacak acaba?
Ee, oyuncak.
Evet, ördeğini de getir.
Al.
Başka neler var? Boşalt anneciğim, boşalt.
Dur tartacağım ötüle.
Evet, boşaltın bakalım. Boşaltın bakalım. Aferin size.
Aa, bir şey buldum öğretmenim.
Evet çocuklar, çocuklar. Ee, bakın bakalım, el sallayın bakalım. El sallayın. Evet, Esila sen de el salla teyzeciğim. Görüşürüz deyin. Görüşürüz de. Hoşçakalın.